Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde görmüş olduğumuz sayfayı CSS kodları kullanmadan ya da herhangi bir eklenti kullanmadan yalnızca HTML tablolar ile hazırlayacağız. Hazırsanız hemen kodlamaya geçelim. Öncelikle sayfamızı biraz küçültelim. Ana dizinimiz bir resim klasörü ve link vereceğimiz bir PDF dosyasından oluşuyor. İndeks ve iletişim ise az önce gördüğümüz sayfa ve o sayfanın iletişim formu. Kodlama için yeni bir metin belgesi ekliyorum. Ana sayfa, uzantı olarak HTML diyorum. Sayfamı önceki derslerden de bildiğiniz gibi Notepad ile kodlayacağım. Notepad'i de açıyorum ve yine sayfamı burada Chrome'la da açıyorum ki kodlamayı eş zamanlı olarak takip edebileyim. HTML diyerek sayfamı oluşturuyorum arkadaşlar. Açmış olduğum tüm tagları kapatıyorum ki sonradan bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum. Kodlarım çoğalmış ama ekranda bir problem var. Acaba nereden kaynaklanıyor sorusunu sormamak için açtığım tüm taglarımı kapatarak ilerliyorum. Head bölümü sayfanın üst kısmıyla alakalı başlık verebileceğim ve aynı zamanda sayfada varsa farklı eklentiler, bunları da çağırabileceğim bölümdü. Gördüğüm gibi burada bir Philips Türkiye yazısı yazılmış. Bu yazıyı ekliyorum ve devam ediyorum. Sayfamın ana gövdesi olan body, tüm içerik ve varsa yine burada yukarıda tanımladığım eklentiler, bunları da çağıracağım. Bölümü de ekledim ve sayfamı burada kaydedip F5 yapabilirim. Title'ın vermiş olduğu başlığında geldiğini görebilirim. Hatırlarsak sayfamızda tablolar kullanacaktık. Table komutuyla devam ediyorum. Table'ı da aynı şekilde hemen açıp kapatıyorum. Sayfamızı hatırlayalım. Öncelikle logonun ve logonun yanındaki görselin yer aldığı birinci satırımı eklemem gerekiyor. Satırları eklemek için tr komutu kullanıyoruz arkadaşlar. Ve açmış olduğumuz tüm TR kodlarını kapatmamız gerekiyor. Aksi halde sayfamızda bütünlük olmaz, kaymalar olur. Tam bir sayfa, düzenli bir görüntü elde edemeyiz. Yine aynı şekilde tr ile açmış olduğumuz satırlara mutlaka birer sütun ekliyoruz içerikleri ekleyebilmek için. Ve yine TD'leri de açtıktan sonra kapatıyoruz. Burada kullandığım resmi çağırmak için resim ekleme komutu image source komutunu kullanıyorum.
Hatırlarsak yine HTML'de tüm özellikleri eşittir ve tırnak içerisinde daha sonra diyerek parametrelerimizi verebiliyorduk. CSS'teki gibi iki nokta üst üste diyerek özelliği yazamıyoruz. Burada hemen resmimizin ismini hatırlayalım. Sizler de benim gibi unutkansanız bu şekilde isimlere bakarak ilerlemeniz önemli. Çünkü dosyaların isimleri ve bakın uzantıları bile değişebiliyor. Örneğin logo dosyası logo.gif ismiyle buradayken hemen altında kullanacağımız animasyon dosyasının uzantısının ise JPEG olduğunu görüyorum. Bu yüzden bu dosya isimlendirmesi çok önemli. Kodlamayı yaptıkça ekrana resimlerin gelmemesi gibi hatalarla karşılaşıyorsak dosya isimlerini iyi takip etmemiz ve kontrol ederek ilerlememizde fayda var. Logo.gif dosyasını çağırmak için öncelikle image klasörü diyerek yolu belirtiyorum. Daha sonra da dosyanın ismini yazarak ilerliyorum. Burada kaydederek bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Evet, resmin başarılı bir şekilde gelmiş. Hemen yanındaki ikinci görseli de eklemek istiyorum. Bu da az önce gördüğümüz gibi banner.jpeg olarak karşımıza çıkmıştı. Peki bu dosyayı da, bu resim dosyasını da eklerken ikinci bir TD açacak mıyım? Evet, açmam gerekiyor. Çünkü artık birinci sütunumu doldurdum ve bunun işi bitti. İkinci sütunuma geçebilirim. Bunun için tekrar bir TD yazıyorum. Ve ZZ değil <laughs> tabii ki, küçüktür büyüktür diyerek TD'yi kapatıyorum. Çalışan kodlarımızdan her zaman için yararlanıyoruz arkadaşlar. Burada bir resim ekleme işlemi yaptığım için ikinci işlemde kopyala yapıştırla devam ediyorum. Image source, image klasörün içerisinde logo.gif yerine bu sefer banner.jpeg diyerek resmimi çağırıyorum. Ekran çıktı mı kontrol ediyorum. Evet, resimlerimin geldiğini görüyorum. Şimdi artık hemen linklerimin bulunduğu ikinci satırımı ekleyeceğim. Burada tabii ki şunu hatırlamam gerekiyor. Bu satırda 1, 2, 3 ve 4 tane sütun var. Ancak ben burada 2 tane sütun kullandım. Bakalım bu işi nasıl düzelteceğim? Bana herhangi bir zorluk çıkartacak mı? İlerleyerek görelim. Birinci satırla işim bitti. Artık burayı kapatabilirim. Bu şekilde. Şöyle ikinci TR'yi açıyorum ve kapatıyorum.
Burada gördüğüm gibi 4 tane bağlantı var. 4 tane bu durumda TD açacaktım. Tekrar hatırlayalım. Ve kapatacaktım aynı şekilde. Birinci başlığım neydi? Tüketici ürünleri. İkinci başlığım yine bir TD ve kapalı TD. Hatta bunu çoğaltalım. Zaten 4 tane kullanacağız. 2, 3 ve 4. İkinci başlığım aydınlatma. Üçüncü başlığım iletişim ve PDF. Evet. İletişim. Neyse, o büyük harfle <laughs> kalmak istiyor. Öyle kalsın. PDF, broşür diyelim. Kaydediyorum. Ve bakalım sayfamızda neler göreceğiz. F5. Evet, gördüğümüz gibi burada bir sayfam uzadı. İstediğim görüntüyü alabildim mi? Hayır. Öncelikle isterseniz tablomun kesin olarak hatlarını görebilmek için çıktımızda yer almasa da çıktıda gördüğümüz gibi border yok, yani kenarlık yok. Ama burada kullanalım. Bunun için ne yapacağız? Table'ın içerisine border eşittir 1 diyelim ve bu kötü görüntünün, kaymış görüntünün ana hatlarını belirleyelim. Gördüğüm gibi burada iki tane sütunun taşmış olduğunu fark ediyorum. Halbuki bu iki sütun nerede olmalı? Bu görselin hemen altında yan yana muntazaman bir şekilde sıralanmalı ama olmadı. Nasıl düzelteceğim? Bunu düzeltmek için yukarıda bölünen, yukarıda görünen daha doğrusu sütunumu bölmem gerekiyordu. Kaça böleceğim? Altında kaç tane sütun olması gerekiyorsa o kadar sayıyı böleceğim arkadaşlar. Bunun için colspan komutu kullanıyorum. Bu görselin altında 1, 2 ve 3 tane sütun yer alması gerekiyorsa ben bu sütunu 3'e böleceğim arkadaşlar. Bunu ancak o şekilde düzeltebilirim. Demek ki banner'ın olduğu TD komutunu buluyorum ve buraya kurtarıcı komutum olan colspan komutuyla 3 parametresini veriyorum. Kaydettim ve sayfamı yeniliyorum. <laughs> Evet, tek bir parametrenin bu kadar kaymayı, bu kadar görüntü kirliliğini düzeltmesi gerçekten güzel. Demek ki colspan komutu tablolarda çok önemli. Eğer ki bir sütunu bölmek istiyorsam ya da genişletmek istiyorsam colspan komutunu orada kullanmam gerektiğini görüyorum. Şimdi burada fark edersek şu alan biraz daha ana görselimizde geniş, yüksek, öyle söyleyelim. Yüksek, yüksekliği daha fazla ve belirli bir renk verilmiş. Yükseklik bildiğimiz gibi İngilizce karşılığı height komutu, height parametresiyle buraya bir yükseklik verebiliriz. Ve bir de arka plan rengi vermemiz gerekiyor.
Tablonun varsayılanı beyaz geldiği için beyaz rengini vermesem de birinci satırımın beyaz olduğunu görüyorum. Çünkü tablolarda varsayılan renk beyazdır. Ancak devamında istemiş olduğum rengi kendim kod olarak ya da rengin ismini vererek çağırmalıyım. Şuradaki yüksekliği tahmin ediyorum. 40 ya da 50 piksel verebiliriz buraya. <clears throat> Pardon. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen nereye yazacağımı iyi tespit etmem gerekiyor. Şu bölümü barındıran tr'nin içerisine, yani link bölümü height parametresiyle 40 değerini veriyorum. Yine arka plan için buraya BG color açabilirim, arka plan rengi. Eğer bir kod kullanarak arka plan vereceksek başına mutlaka diyez açıyoruz. Buradaki mavinin renk kodunu ben not aldım tabii ki dersten önce. D8 olarak rengi buraya giriyorum. Hemen kaydedip F5 yapalım. Evet, geldiğini görüyorum. Son olarak burada bir hizalama, ortalama eksikliğini görüyorum. Şurada gördüğümüz gibi ortalanmış tüm yazılar. Burada da ne yapabiliriz devamında? Align Center diyerek ortalamayı yapabiliriz. N'yi unutmuyoruz. Evet, bu şekilde ortalandığını gördüm. Şu anda sanki büyüklük olarak eşit değil. Örneğin aydınlatma bir tık tüketici ürünlerinden ürünleri <laughs> diye yazmış olduğumuz kısımdan biraz daha geniş olduğunu görüyorum. Ne yapacağım? Bunun için her bir sütuna belirli bir width değeri verebilir miyim? Belirli bir genişlik verebilir miyim? Evet, verebilirim. Bunun için 200 piksel seçiyorum ben. Sizler farklı değerlerde verebilirsiniz. Evet, şu yazım hatalarımızı da düzeltelim. Değil mi? Kaydediyorum. Evet, F5 dediğimde şu an artık her birinin eşit genişlik değerinde olduğunu görüyorum. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Artık yeni bir bölüme geçeceğim. Buraya bir görsel ve yanına hemen bir yazı ekleyeceğim. Demek oluyor ki yeni bir TR'ye ihtiyacım var. Açmış olduğum TR'yi mutlaka kapatarak ilerliyorum. Yine herhangi bir sütun ya da satır bölme işlemi yapmadan ilerliyorum. Görselimi ekleyeceğim ve herhangi bir hata alırsam ki alacağım, ondan sonra gerekli işlemlere bakalım. Birinci sütunumu açtım ve bu sütunda bulunan resim, acaba ismi neydi? <laughs> Hemen dönelim.
Klasörümüze ve burada animasyon JPEG olduğunu görüyorum isminin. Image source komutunu yine buradan alabilirim arkadaşlar. Öyle yapacağım. Sayfamıza dönelim. Evet, resmimin geldiğini ve gerçekten sayfamın uzadıkça yana doğru uzadığını görüyorum. Sorun ne olabilir sizce? Burada bir durup düşünelim. Öncelikle durumu tespit etmeye çalışalım. Bu görseli birinci sütuna sığdırmaya çalıştığını görüyorum. Çok dikkatli bakarsam. Tüketici ürünleri bir sütundu ve eklemiş olduğum resim tam olarak tüketici ürünleri sütununun altında ve onun bittiği yerde resim de bitiyor. Yalnızca genişlemiş. Neden genişlemiş olabilir? Çünkü resmim büyük bir resim, geniş bir resim. Resme küçült demediğim için, herhangi bir width değeri vermediğim için resim kendi boyutlarında geldi. Peki yapmak istediğim sayfaya dönersem burada sütun sayısını belirlemeye çalışıyorum. Ben buraya colspan'le kaç yazarsam bu görseli alabilirim. Buna odaklanıyorum. Tüketici ürünleri 1, aydınlatma 2, iletişim 3. 3 sütunluk bir yer kapladığını görüyorum. PDF bölümü var mı? Hayır, yok. PDF bölümünün altı zaten bir içerikle dolu, yazı içeriğiyle dolu. Buraya yazı içeriği ekleyeceğim. Ve buradan şunu anlıyor muyum acaba? Evet, konuşamadım. <laughs> Buradan şunu anlıyor muyuz acaba? Bu görsel 3 sütun genişliğinde ve bu görseli koymuş olduğum sütunu colspan 3 diyerek genişletebilirim. Hemen deniyorum arkadaşlar. TD'nin içerisine colspan imdadıma yetişiyor. Eşittir tırnak içerisinde 3 kaydediyorum ve sayfamı yeniliyorum. Evet, süper. Gerçekten düzeldi. Çok küçük bir tık genişleme, yanda bir boşluk var. Bunu resmin boyutunu değiştirerek de tam bir görüntü elde edebilirsiniz. Ya da zaten borderları kaldırdığımızda bunu da çözmüş oluruz. Devam edelim. Yanında bulunan yazı içeriği için yine bir sütun ekliyorum. Burada colspan'e ihtiyaç duyacak mıyız? Hayır, duymayacağız ama yine de bakalım. Çünkü neden? PDF broşür zaten bir sütundu. Aynı genişlikte de yazı içeriğinin olduğunu görüyorum. Burada tabii farklı bir durum bizleri bekliyor. Gördüğümüz gibi A, B, C, D şeklinde bir liste görüyorum. Sıralı liste ve hemen altında da madde işaretleriyle ikinci bir liste bizi bekliyor. Bakalım kodları hatırlıyor muyuz? Hemen ikinci sütunumuzu açalım.
TD diyerek sütunu açtım. Aynı satırın içerisindeyim hala. Çünkü yan yana aynı satırda bulunan içerikler. Birinci başlığıma bakıyorum. Uzmanlar için ve bir tık kalın bir yazı. Bunun için H başlıkları da kullanabiliriz. B, bold'un B'si. Bunu da kullanabiliriz. Yine sıralı liste oluşturmak için hatırlarsak OL komutu kullanıyorduk ve OL'ye type parametre type diyerek bu parametre ile hangi sayıdan ya da hangi harften devam etmesini istiyorsak bunu belirtiyorduk. Yine sıralı listenin liste elemanları için kullanacağımız komutumuz li komutuydu. Kaç tane elemanımız vardı? 4 tane yanlış hatırlamıyorsam. Sağlık bakım ürünleri, kopyala yapıştırla ilerleyelim. Aydınlatma, profesyonel çözümler ve ekran çözümleri demiş. Aynen alalım arkadaşlar. Evet, kaydediyorum ve sayfama dönüyorum. İstediğim görüntüyü aldım. Herhangi bir sorun var mı? Yok. İkinci bölümden devam edelim. My Philips başlığı altında bu sefer sırasız bir liste bizi bekliyor. Tabii ki burada neyi unutmuyoruz? OL'yi kapatmayı unutmuyoruz. Yoksa eklemiş olduğumuz yeni yazılar, yeni listeler OL'nin içerisinde kalmış olur. TD'ye tabii ki ihtiyacımız yok. Siliyorum. Başlığımı attıktan sonra sırasız liste komutumu hatırlıyorum hemen. UL herhangi bir tip belirtiyor muyum? Evet, çünkü bir kare görüyorum orada. Madde işaretlerinin işareti olarak kare seçilmiş. Square diyoruz. Kareyi görebilmek için square ve ardından tekrardan li komutunu kullanarak listelemek istediğimiz başlıkları ekleyebiliriz. 3 tane maddemiz vardı. Neydi bunlar? Oturum aç, kayıt ol, ürün kaydı.
Evet, bunları da ekledikten sonra hemen bir kontrol ederek sıradaki satırımıza geçelim. Güzel, bu çıktımızı da aldıktan sonra sayfamızı hatırlayabiliriz. Burada tek bir resim kullanıldığını görüyorum. Yine daha önceki satırlarda kullanılmamış olan bir durum. Bakalım beni burada neler karşılayacak. Hemen bildiğim standart yöntemlerle önce satırımı ekliyorum. Daha sonra da sütunumu ekleyerek resme çağırmayı deniyorum. TR ile, evet, zızlardan <laughs> ilerliyoruz. TR ile satırımı ekledim. TD ile sütunumu ekledim. Keşke bu TR, TD'yi de kopyala yapıştır yapsaydık. Aslında şunu bir hafızaya alıyorum ben arkadaşlar. Bir de şuraya yedekliyorum bundan çünkü kullanacağım. Bunlar beni beklesinler. Yazım hatası var mı? Yok. Devam edelim bakalım. Resmimiz It All Starts With You. Hemen dosyanın ismini hatırlayalım. Sanırım şu reklam JPEG dosyası. Evet. Sizler de benim gibi unutkansanız böyle sık sık bakma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Burada image source'u kullanacağım. Kopyala yapıştır yapıyorum. Zamandan ne kadar kazanırsak o kadar iyidir. Reklam kaydedelim. Bakalım ne göreceğiz arkadaşlar. Evet. Sayfamız yine uzadıkça uzadı ve bakın bu sefer tüketici ürünleri çok daha fazla büyüdü. Animasyon resmini eklediğimizdeki halinden bir buçuk kat kadar daha büyüdüğünü görüyorum. Neden böyle bir şey gördüm? Çünkü arkadaşlar herhangi bir sütun bölme, colspan vesaire kodu kullanmadım. Dolayısıyla giden kodlara göre, işlemciye gönderilen kodlara göre şunu yapmaya çalışıyor tarayıcı. Eklemiş olduğum resmi birinci sütuna sığdırmaya çalışıyor. Çünkü aslında ben ona bunu söylemiş oldum. Buraya bir sütun aç ve sütunun içerisine de resmi koy dedim. O da benim söylediğimi yapıyor tabii ki. Ben de buraya bu hatayı düzeltmek için kaç tane sütunu birleştirmesi gerekiyorsa bunu tespit ederek sayısını söylüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane sütunum olduğunu buradan görebiliyorum. Demek ki TD colspan 4 yazarsam benim kurtarıcım olabilir mi bir bakalım.
Evet, burada benim numlock'um kapalıymış. Hemen onu açalım ve kodumuzu ekleyelim. F5 yapıyorum. Harika, görüntüm geldi. Küçük bir boşluk var. Bunların hepsini sayfadaki işimiz bittiğinde Align Center veririz tabloya ve ona göre de buradaki kenar boşluklarını ne kadar hizalayabiliyor onu görmüş oluruz. Buraya eklemiş olduğum TR, TD'leri <laughs> görebiliyorum. Herhangi bir ikinci, üçüncü sütunu eklemediğim için de gördüğümüz gibi birinci sütunu olan tüketici ürünleri bölümündeki sütunun genişliğinde olduğunu görebiliyorum. Bakın burada beni bekliyorlar hazır bir şekilde. Kalan içeriklerimden devam edeyim. Neler vardı? Bir tane Philips logosu ve hemen altında bir slogan vardı. Logoyu ekleyerek devam edelim. Burada da yine ne işlemi uygulamam gerekiyor? Şu dar olan tek bir sütunu kaplayan alanı genişletmem gerekiyor. Bunun için yine colspan kodundan yardım alacağım. TD'nin içerisine colspan eşittir 4 diyerek bu alanımı genişletiyorum. Daha sonra kullanacağım resmin ismine hemen dönüyorum. O isimle çağıracağım. Alt nokta JPEG'miş resmimin ismi. Reklam yerine alt yazarak kaydediyorum ve sayfamı yeniliyorum. Evet, resmim geldi ancak ortalı gelmedi. Sola yaslı olarak geldi varsayılanda. Burada align komutu kullanacağım. Nereye yazmam gerekiyor? TD'nin içerisine yazarsam beni kurtarır mı? <clears throat> Çok pardon, hemen deneyerek görüyorum. Align Center F5'leyerek ortaladığını görüyorum. Son olarak yazımızı da ekleyelim arkadaşlar ve bu sayfayı bitirelim. Hayatı iyileştirmenin her zaman bir yolu vardır. Evet, güzel bir sözmüş gerçekten. Son olarak buraya da yine artık öğrendiğimiz üzere colspan eşittir 4 tırnak da kullanabiliriz vurgulamak için. Her zaman bir yolu vardır. Fark ettiysek yazı biraz vurgulu bir yazı. Burada da H başlıklarını kullanalım. Daha önce bold'u kullandık. Burada H2 diyelim.
H2 kaydediyorum. Ekran çıktımı kontrol ediyorum. Evet, yazımın geldiğini gördüm ve yine aynı şekilde sola yaslı olduğunu görüyorum. Burada da aynı şekilde Align Center'ı kopyalayabilirim. Ve bir de italik olduğunu görüyorum. Bold'da nasıl bold'un B'sini kullandıysak burada da HTML bize gerçekten bu konuda çok yardımcı. İtaliğin i'sini alarak yazımı eğik hale getirebilirim. Evet, ekran görüntüm hemen hemen istediğim şekilde. Son olarak sayfada tablonun ortalandığını burada görüyorum. Ancak benim sayfam sola yaslı. Tekrar tekrar görüyorum ki herhangi bir biçimlendirme vermediğim durumda varsayılan olarak HTML'de sola yaslı sayfalar, görseller, yazılar bizi karşılayacak. Align'ın içerisine center diyerek <laughs> 10 kere yazım hatası yaparak sayfamızı tamamlamaya çalışıyoruz. Burada son olarak arkadaşlar border'ı da atabiliriz artık. Gördüğümüz gibi ekran görüntümüz gayet iyi durumda. Vermiş olduğumuz border ayarını da kaldırıyoruz. Ve de arka planda görmüş olduğumuz bir gri renk var. O rengi de yakalamaya çalışalım. Arka plan rengi verirken veya arka plana döşeyeceğimiz bir resim kullanacaksak body'nin içerisine bu parametreyi yazıyoruz. Body BG color diyez başına koyarak, çünkü bir kodla rengimizi vereceğiz. Kodumuzu tamamlıyoruz. F5 diyerek de sayfamın görüntüsünü almış oldum. Son olarak arka plana verdiğim rengin tabloda belirli alanlardaki beyazları kapatmaması için tablonun da arka planına beyaz renk vererek görüntümü daha düzgün hale getireceğim. Table Align Center devamına BG Color White da diyebiliriz. Bu sefer böyle bir renk ismi kullanalım. Hep kodla çağırdık. Beyaz rengimi de almış oldum. Birinci sayfamız bu kadar arkadaşlar. Sıradaki derste iletişim sayfasını oluşturup form ekleyip ve PDF broşür kısmına da bir dosya linki verelim. Derste görmüş olduğumuz tüm kodları uygulamanız dileğiyle umarım yararlı bir ders olmuştur. Sıradaki derste görüşmek üzere.